Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Finx'le elmas kapmaca, tek hesaplaşma, farklı farklı modlarda oynayacağız. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videoyu beğenirsiniz. Lafı çok uzatmadan videoya geçiyorum. Videoda zaten konuşuruz. Evet. İyiyiz, bence güzeliz, sıkıntı yok. Bunları alırız diye düşünüyorum ya. Ah be, ulan aldık lan. Neyse öldük ama sıkıntı yok ya. Uy dur lan, dur dur dur. El Primo aldı, güzel. Dur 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 dur. Ah lan, alıyordum ha. Az kaldı, onu da alıyordum. Ben nasıl öldüm ya? Saçmalarla öldüm herhalde. Oy, güzel aldık, güzel aldık. Oy oy oy. No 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 no. Şunları da alayım. 7 oldu, güzel. Güzel. Şunu da alalım hemen, güzel. 8. Hop sen bir yat aşağı. Oy, El Primo'yu adamlardan biri sandım ha. Anti, anti, anti. Şöyle bir canımızı dolduralım. Sıkıntı yok, güzeliz. 4, 3, 2, 1. İlk maç, ilk win arkadaşlar. 11 yükle güzel maçtı. Güzel de kill aldık bence ya. Ne? Abi Piper alayını çalmış. Alayını çalmış abi. 36k hasar. Neredeyse Piper'la aynı hasarımız ya. Nida yayında buluşuruz. Nida sonra. Evet arkadaşlar, her gün akşam 9.30-10 arası yayınlara başlıyorum. Her gün 9.30-10 arası yayın açıyoruz. Yayınlara beklerim her zaman. Evet, rakip çok zorlamayacak sanki ya. Uy, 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 uy. C2. C2. Sen burada ne yapıyorsun bro? Dynamike. Ay ay ay. Abi kötü öldük. Vallahi kötü arada kaldık ya. Edgar atla zıpla bir şeyler yap. Aga ya. Böyle bir şey yok. Bizim bu kendimizi unutturup Dynamike almamız lazım.
Çok güzel, sıkıştır oradan. Abi. Sen böyle atlayıp zıplayıp duracak mı ya? Çok güzel. Aldık onu da. Aldık onu. Ölme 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 ölme. Çok güzel, 9. 10 yük çok iyi. Çok güzel, ben öldüm. Tamam, sıkıntı yok. Edgar. Çok iyi be. Vallahi zorladı ama oldu. Evet, lafı çok uzatmadan hemen geçelim maçımıza. Oo. Abi sıkıntı, bu maç baştan kaybettik. Hadi lan, kazanacağız mı yoksa? Şöyle ultimizi atalım biz. Hayır. Ah be. Abi kaybettik dedik ama alacağız herhalde. Abi hayırdır ya. Hayırdır ya. Hayırdır. Sen aldın bir de nereye kaçıyorsun? Hayırdır. Hayır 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 hayır. <clears throat> Kaç baba, 6 yükü veremem. Çok güzel. Oy. İyi vuruyor ha. Çok iyi be. Güzel. Bu maçta win. 5 kill. Çok iyi. Abi üçümüzde 5'er kill alması çok çok iyi. Güzel. Let's go. Hemen başlayalım. Hemen. Evet abi. Sıradaki maçımız. Alırız alırız. O Mortis. Çok güzel, o öldü.
Lan oğlum yat aşağıya ya. Oy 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 oy. Aga fırsat vermiyorlar ki. Alalım. Gidelim. Evet o da gitti. Of çok iyi. Mikko. Onu da aldık güzel. Abi 5 9. Hayır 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 hayır. 10. Gel geri gel geri şimdi. Bırakın onlar gelsin. Bırakın gelsin. Ay ölüyorduk ölüyorduk ölüyorduk. Çık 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 çık. Anam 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 anam. Of son saniye. Son saniye. Allah son saniyeyle kurtardık ha. Ölüyorduk orada var ya. 6 kill çok güzel. 31k hasar. NT 8 kupa daha yazdırdık hanemize. Süper. Hemen diğer maçımıza geçelim. Valla tek hesaplaşma falan dedim ama elmas kapmaca fena sarıyor ya. Valla çok güzel sarıyor. Burası bayağı götürür. Bayağı kupa kasacağız burada. Bir de Finx ne bileyim uzağa falan iyi atıyor. Ultisi de güzel. Bunun bir de şimdi o özelliklerini falan da açacağız. Daha bir güzel olacak diye düşünüyorum. Ya sen hayırdır? Hayırdır yani. Böyle geliyorsunuz falan böyle şekiller şüküller falan. Oy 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 oy. Ben de bir şekil şükül yapayım dedim ama yok. Yemez. Niye? Sen öyle ultini attığında ne oldu yani? Biz alamadık mı şimdi yani? Yat aşağı oğlum. Hop hop hop. Hayırdır? Yat aşağı. Çok güzel. Bunu da alalım. Hadi. Oğlum son bir kalmış. Son bir, son bir. Ah be.
Ne?
Aga nasıl öldük ya?
Baba.
Oğlum bir dakika. Videodayım. Abi son 3. Abi nasıl verdik ya?
Dolaba koy.
Çok güzel onu aldık. Sen kolaysın. Sen kolay lokmasın. Gel buraya. Yapma. 2 tane aldım, kaç. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Hayır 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 hayır.
Abi 10 tane hemen geri çık. Oy, fena aldım. Çok iyi abi. Hayatta çıkmam buradan artık. Yok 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 yok. Onu bir geçeceksin abi. 3 güzel. 1-0. Hadi bakalım. 17 yük win. Abi güzel maçtı. Yıldız oyuncu da olmuşuz. Çok mükemmel. Bir tık kötü oynadık ama güzel maçtı. Güzeldi güzeldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Güzel kupa da kastık. Güzel bir videomuz da çıktı. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videosu hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak ayarlamayı unutmayınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.